Şimdi arkadaşlar, oyun hakkında düşüncelerime gelecek olursak. Keyifliydi, fena değildi. Ne çok uzun ne de çok kısa bölümlerdi. Bir bölümde bir saat uğraştığım da oldu bu arada. Aldığı checkpoint'ten ötürü. Çünkü bölümde şu var. Mesela 3 veya 4 tane checkpoint koymuşlar. Şimdi bir tanesini alıyorsunuz. Onun diğer checkpoint'e kadar olan tüm görevleri yapamazsanız, yani mesela diğer checkpoint'e çok yakınsınız. Aslında birçoğu oyunda karşılaşıyoruz da burada birazcık şey yapıyor. Vakit öldürüyor diyeyim. Tam böyle gereken yere kadar geleceğim. Müzik çok geliyor. Tam gereken yere kadar geliyorum. Hop. Yani adam görmüyorum. Bazen saklanıyor saçma sapan. Spawn oluyor. Çat diye bir vuruyor. Ne oldu ondan sonra? Hop. En baştaki checkpoint'e dön. Hadi tekrar oyna. Öyle olduğu çok oldu. O yüzden diyorum. Ya bir bölüme bir baktım mesela. Bir saat uğraşmışım. Dedim ki ben burayı bırakayım daha sonra oynayayım dediğim oldu yani. Onun haricinde oyun keyifli, güzel. PlayStation 2 emülatörüyle oynuyorum zaten bilgisayarım üzerinden. Nasıl oynuyorum? Eskiden kalma bir tane PlayStation 3 kolum vardı, controller'ım. Onu bağladım. Bu şekilde oynayabiliyorum. Hiç şu an ses falan istemedim. Onun haricinde bundan sonra da kısmet olursa işte Call of Duty 3'e başlayacağım arkadaşlar. Bakalım o da nasıl olacak. Yine PlayStation 2 versiyonunu oynayacağım. PlayStation 3 versiyonuna baktım. Onda grafikler daha güzel ama düzgün bir versiyonunu bulamadım. O yüzden PlayStation 2 emülatörüyle oynarım. Hatta aklımda birçok hani böyle PlayStation 2 zamanından sevdiğim, hoşuma giden oyunları da böyle koymayı düşünüyorum. Yani bulabilirsem tabii. PlayStation 3 bilmiyorum, bakacağız arkadaşlar. O zaman buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Sonraki oyunlarda, sonraki serilerde görüşüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.